Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin eşrefil halkı ve seyyidil murselin. Emma ba'd. Çok aziz kardeşlerim, hocam sehur vaazı deyince tabii ne konuşalım dedik. Programı yapacağım dedi. Sonra da adını kendi koydu. Takva konuşalım dedi. Şimdi de bize takvanın zirvesinden bir ayeti kerime okudu. Ali İmran'dan Yüce Mevlamız şöyle emrediyor. Ey iman edenler, estaizu billah, ya eyyühellezine amenu ittekullaha hakka tukati. Allah'tan ne şekilde takva üzere olmak lazımsa öyle müttaki olun. Takvayı hocalarımızın yüzde doksan dokuzu Allah korkusu diye tarif ediyorlar. Halbuki Allah korkusu takvanın bir boyutudur. <clears throat> İçinde saygı, sevgi, aşk bulunmayan kuru takvada hayır yoktur. O yüzden Peygamberimiz şöyle emretti. Ebgadul huluk ilallahi teala men kâne tevbahu thiyâbel enbiya ve ameluhu amelel cebbarin. Allah'ın en sevmediği insan dışı peygamberlere benzeyen, elbisesine bakınca bu adam evliyadır dedirten, fakat yaşantısı zalimlerin, cebbarların hayatı üzere olanlardır. Cenab-ı Hak cümlemizi muhafaza eylesin. Ama bu ayet-i kerime nazil olduğu zaman sahabe-i kiram yıkıldı. Takvanın hakikatiyle Allah'tan müttaki olun. Ve la temutunne illa ve entüm müslimun. Ne edin edin, Müslüman olarak ölmeye bakın. Ayet-i kerime böyle diyor. Önünde de şifrelerini veriyor zaten. Sakın tefrikaya düşmeyin. Tefrika İslam dünyasının en büyük felaketidir. Kaynağında cehalet vardır. Ama en büyük tefrika da Allah'tan ayrı düşmektir. Takvanın hakikati ise Allah'la beraber olmaktır. Zikir yaptırdı. Hasbi Rabbi Cellallah ma fi kalbi gayrullah. Yani hesabım, kitabım, her şeyim Allah'ın üzerine, kalbimde de Allah'tan maada hiçbir şey yoktur. Takvanın hakikati budur. Bunu dille söylemek ayrı bir şey, fakat gönül dünyasından cennet, cehennem de dahil, sevap, günah düşüncesi de dahil, tamamını atıp Allah'la olabilmek takvanın hakikatidir. Peki oraya ne ile ulaşılır? Yarım saat konuşacağız. Ne ile ulaşılır? Bir, İlmi nafi, faydalı ilim lazım. O en azından zarureti diniye. İki, kalbi selim. Yarın huzur Rabbul Alemine çıkıldığında ne mal, ne mülk, ne evlat, ne iyal, hatta ne ilim fayda vermeyecek. Şuraya Cenab-ı Hak şöyle bir et parçası koymuş. Efendimiz onun için buyur, buyuruyor ki ela, Arapçada ela dikkat demektir. İnne fil cesedi mudgaten. Cesette bir et parçası vardır. İzâ salahat salahal cesedi kullu. Ve izâ fesedet fesedel cesedi kullu. Ela ve hiyel kalp. O et parçası salah buldu mu ceset kurtulur artık. O et parçası fesada gitti mi ceset tamamen fesada gider. O da kalptir diyor Efendimiz. Kalpten maksat da bu sol memenin altındaki kardiyologların meşgul olduğu kalp değildir. Hakiki kalp on sekiz bin alem tabir ettiğimiz kainattan daha büyüktür. Ama o on sekiz bin alemden büyük olan kalbin irtibat bürosu burasıdır. Bizim işimiz bununla. Ona çok dikkat edeceğiz. İlmi nafi, kalbi selim, ameli salih, nefsi müzekki dördü bir araya gelirse, dördü bir araya gelirse her şey hazır ama Nasrettin Hoca demiş, şeker var mı? Var. Un var mı? Var. Su var mı? Var. E niye helva yapıp yemiyoruz? Ama helva yapmayı herkes bilemiyor. Bir de bu Mehmet Taşkıran Hoca'nın büyüklerden öğrenerek ilave ettiği beşinci mürşid-i kamil lazım. Bunları nasıl kullanacaksın? Ne şekilde kullanılacağının bilinmesi lazım. Birisi güzel tarif etmezse güzel bir helva çıkmaz ortaya. Güzel bir helva yapabilmek için muhakkak bilen birisinin, Yunus'umuz ne diyor? Gel ey kardeş hakkı bulayım dersen bir kamil mürşide varmazsan olmaz. E şimdi seher vaktinde söylemeye bile utanıyorum. Cumhuriyeti kuranların ilk yaptıkları şey tekke ve zaviyeleri kapattılar. Mürşit yok piyasada. Millet nereye gideceğini bilmiyor. Müslümanlığımız uydum kalabalığa. Şimdi şu cemaat, Cenab-ı Hak gelirken dua ettim, beni onlara bağışla ya Rabbi dedim. Ben günahkar bir insanım. Onlara vaaz edecek bir insan değilim. Buraya herkes gelemez. Allah lütfetmiş. Elhamdülillah teheccüd namazını cemaatle kılıyoruz. Bu takvanın işareti ama insanoğlunun iç dünyası dış dünyasından milyarlarca defa daha geniştir. Sahabe yıkıldı. Takvanın hakikatiyle Allah'tan korkun dedi.
Cenab-ı Hak dediler ki ya Resulallah inna nestahyi minallahi hakkal haya. Biz Allah'ın emrettiği gibi Rabbimizden haya ediyoruz, korkuyoruz Rabbimizden, ona saygılı oluyoruz. Leyse haza dedi Efendimiz. Öyle değil. Peki ya Resulallah nasıl olacak? Efendimiz saydı. Dokuz uzuv. Gözünüzü, kulağınızı, dilinizi, elinizi, ayağınızı, kalbinizi Allah'ın yasaklarından koruyabiliyor musunuz? Kur'an-ı Kerim'i baştan sona şöyle bir sıksanız Allah'ın kelamı sıkılmaz. Ama takva Kur'an-ı Kerim'in sıkıldığı zaman özünün adıdır. Özü nedir? Emri bil maruf, nehy anil münker prensibine uyarak içtinab anil maasi. Allah'ın yasak ettiklerinden uzak durmak, yaklaşmamak. Neyi yasak ettiyse oradan uzak durmak. Neyi emrettiyse onu da canımıza minnet bilerek yapmaya, gücümüzün yettiği kadar gayret etmek, yaptıklarımızı da asla ve kat'a görmemek. Benim ibadetim, benim namazım. Biz gelmedik buraya. Rabbimize sonsuz hamdolsun. Seçti, getirdi, kendi kelamının arkasında durduk, saf bağladık. Bu ne büyük bir devlet, ne büyük bir saadet. Vesile olan, sebep olan başta hocamız hepimizden Allah razı olsun. Bunun adına takva azığı diyoruz. Ve tezevvedu fe inne hayra zâdi takva ve tekuni ya ulil elbab. Azık alın, yol çok uzak. Ya Ebu Zer ceddidi sefine fe inne sefere ba'idun. Ebu Zer Gıfari Hazretlerine emretti. Dedi ki ya Ebu Zer, gemiyi yenile, yol uzak. Çok uzun bir yola çıkacağız. Deniz dalgalı, hava fırtınalı. Uzun bir yola çıkacağız, azık lazım. Azık ise takva azığıdır. Takva azığı kısaca arkasından da sahabe-i kiram yıkılınca ikinci ayet nazil oldu. Fettegullâhe mestatâtum. Gücünüzün yettiği kadar. Gücünüzün yettiği kadar müttaki olmaya gayret edin. Allah sizi müttakiler defterine kaydeder. Gücümüzün yettiği kadar. Herkesin gücü aynı olmaz. Herkes anadan aynı doğmuyor. Bazı yiğitler var ki daha gelirken dünyayı sallayarak geliyor. Peygamber Efendimiz dünyayı teşrif ettiği zaman Beytullah secdeye kapandı. Save gölü yere battı. Sema ve vadisi sularla doldu taştı. beş bin yıllık İran Sasani İmparatorluğu'nun on dört şahnişini yıkıldı. Daha bunun gibi tarihe kaydolunmayan nice bin olaylar var.
Abdülkadir Geylani Hazretleri daha doğmadan annesi yanlış bir şey yapsa içeriden tekme atıyordu. Doğduğu zaman sol memesinden süt emmedi. Onlar farklı insanlar. Allah şefaatlerine nail etsin. Anadan doğma farklı doğanlar, biz de elhamdülillah farklı doğmuşuz. Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselama ümmet olmuşuz. Rabbimize sonsuz hamdolsun. Buna devlet, buna saadet. Peygamberane İzam levh-i mahfuzu seyrettiler. Ümmeti Muhammed'e Cenab-ı Hakk'ın lütuflarını görünce Ya Rabbi bizi de ona ümmet öyle dediler. Biz hamdolsun ona ümmet olmuşuz. Hem de kıyametin en yakın noktasında. Takvanın özü Allah'ın yasaklarından korunmaya gayret. Şimdi onun öyle sınırları var ki bir model vereceğim. Ayetlerin tercümesine başlasam evvela bir hadis-i şerif okuyayım aklıma gelmişken, bir sürü de ders çalıştım ha. Neler söyleyeyim diye, ama yarım saatte ne söylenir? Efendimiz buyuruyor ki Men laqiyallaha veri'an. Kim takvanın inceliğine dikkat ederek, takvanın ileri boyutuna vera denilir. Vera. Orada nefis yoktur. Nefsin arzularından hiçbir şey yoktur. Kim vera sahibi olarak Allah'a mülaki olursa, son nefesini teslim ederse, Atahullahu Teala sevabel İslami külli. Allahu Zülcelal adını bile bilmediğimiz İslam'da nice sevap varsa tamamını ona verir. Ama fettekullaha mestadat. Gücümüzün yettiği kadar Allah'ımızın yasaklarından kaçıp emirlerine riayet. Şimdi emmareden geçip, levvameden göçüp, mülhimeden uçup, mutmainneye vardığında, bunlar nefsin makamlarıdır Kur'an-ı Kerim'de. Mutmainneye ulaşmayanlara dışarı çıkınca da hocalarla konuşun. Ne demek mutmainne? Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak mutmain olmayan nefisle konuşmuyor. Onları insan sınıfından kabul etmiyor. Ama unutmayın, Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de emir vereceği zaman sadece müminlere veriyor. Kafirlere şunu yapın, bunu yapın diye emir vermiyor. Onlar insan sınıfından değil. Hatta Haşr suresinde takva ile ilgili bir ayette iki defa takva emrediliyor. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenüttekullah. Ey iman edenler Allah'tan korkun. Ey iman edenler müttaki olun. Vel tenzur nefsün ma gaddemet li gadin vettekullah. Sizden her biriniz huzur Rabbul Alemine bugün çağrılsanız ne hazırladığınıza bir bakın.
Vettegullah. Bir ayette iki defa müttaki olun diyor Cenab-ı Hak. İnnallaha habirun bima ta'melun. Zira Allah Celle Celaluhu yaptığınızdan haberdardır. İşte takvanın özü bu. Bilen Allah, gören Allah, ezeli ebedi, zahiri batını, al enfüsü afakı, zerreyi küreyi rahmetiyle kuşatan Allahu Zülcelal, şah damarımızdan yakın olan Allahu Zülcelal. O bir an bizden ayrı değil iken biz nasıl onu unutabiliriz? Nasıl onu unuturuz da Allah'ın şeriatını böyle bükeriz? O kökünü kaldırıp da ben Müslümanım diyenler geç orayı. Onlar insan sınıfından değil, kökünü kaldıranlar. Efendim, biz hafif eğrildiğimiz zaman bile takvada sıkıntılar meydana gelir. Er meydanına, nefs-i mutmainneye ulaştıktan sonra asıl orada yiğitlik başlar. Şimdi ona bir model verip sohbeti kapatacağım. Türbesi Aksaray'da bulunan Hamidettin Aksarayi Hazretleri var. Halk dilinde ona Somuncu Baba derler. Hacı Bayram-ı Veli Hazretlerinin de mürşidi odur. Ama önce Bursa'da bir mum ışığında şu kadarcık bir mumu yakıyordu. Onda ekmek üretip millete ekmek dağıtıyordu. Çıkmıştı adı Somuncu Baba'ya. Bir adam geldi. Dedi ki beni kurtar. Böyle kestirme anlatmak zorundayım. Derdin ne? Dedi ki kaç defadır hacca gideceğim diyorum. Gidemedim. Bu sene de gidemedim. Hanımım beni dedi ki sen insan değilsin. Ben seni boşuyorum dedi. Uzak dur benden. Beni kurtar. Bir gün var hacca. Somun, kim dediyse, Somuncu Baba'yı kim işaret ettiyse, Somuncu Baba dedi ki git şu dolaba gir, haccını yap, döndüğünde o dolaba tekrar gir. Adam gitti, kapıyı çekti, gözünü açtı Beytullah'ta. Velhasıl haccını yaptı, döndü. Geldiği zaman Emir Sultan Hazretlerine gitti. Bursa'nın kadısı Yıldırım Bayezid Han Hazretlerinin de damadı padişahın. Dedi ki, baş tarafını anlatmadım, ona gitmişti o, ne yapayım oğlum demişti, artık bundan sonra sen hacca gidemezsin. Ben haccımı yaptım geldim dedi. Hem de hacılardan belge de almış. Dedi ki bu belgeye göre haccını yapmışsın ama hacılar gelsin bakalım. Hacılar da geldi. Evet biz bu zatı gördük, haccını yaptı dediler. İş kaldı Emir Sultan Hazretlerine. Dedi ki oğlum sen nasıl hac yaptın? Buradan çıkmışsın Beytullah'tasın, Beytullah'tan çıkmışsın buradasın. Dedik onu ben bilmem, Somuncu Baba'ya sorun. Emir Sultan Hazretleri gitti. Velhasıl ondan alacağını aldı. Bursa Ulu Cami'nin resmi küşadı yapılıyor, açılış merasimi. E hutbeyi kim okuyacak? Padişah damadı Emir Sultan Hazretleri. Seyyiddir. Binlerce ker- kerameti zuhur etmiştir. Emir Sultan Hazretleri geldi minberin kapısına, dedi ki cemaat, şimdi siz bekliyorsunuz ki hutbeyi ben okuyayım. Padişahımızın damadıyım. Bursa'nın kadısıyım. Alimim.
Ama içimizde bir arslan var. O var iken bana hutbe okumak düşmez. Efendi Hazretleri buyurun diye Somuncu Baba Hazretlerine işaret etti. Herkes şaşırdı. Ya bu Somuncu Baba nereden Efendi Hazretleri oluyor? Emir Sultan Hazretleri dururken daha başkaları da var. Geldi, göz göze geldiklerinde şöyle söyledi. Sırrımızı faş ettin dedi. Yani biz gizliydik, açığa çıktık. Çıktı minbere, Sure-i Fatiha'yı yedi derece tefsir etti ve endi. Namaz bitince devrin ilim kutbu Molla Fenari Hazretleri ayağa kalktı. Cemaate şunu söyledi. Cemaat dedi, takvanın boyutlarını anlatmaya çalışıyorum. Çünkü Fahri Kainat Efendimiz takva şekildedir buyurmadı. Mübarek elini böyle yaptı. Mübarek şehadet parmağını kalbine çevirerek et takva hahuna, et takva hahuna, et takva hahuna deyip takvanın üç boyutuna işaret etti. Üç kademelidir. Biz en aşağısını söyleyeceğiz. Takvanın en aşağı kademesi severek, canımıza minnet bilerek, yasaklarından çok çok uzak durmak, emirlerini de canımıza minnet bilerek yapmaya gayret etmek. Böyle yaparsak bir gün gelir ki şeriat bize aşk olur. Takvanın ikinci boyutu. Her kime, kürsülerden söylüyoruz bunu, şeriat-ı garra-i Muhammedi aşka dönüştüyse cennet ona yalvarsın. Nimeti mübarek olsun. Biz şimdi biz Karadeniz'de hocanın vaazını dinlemiştim. Benim koca olan diyor nefsine. Boğazına diyor zincir taktım, sürükleyerek Allah'a götürüyorum. İnat ediyor, gitmek istemiyor. Çünkü nefis fıtraten Allah'ı sevmez. Allah da onu hiç sevmez. Ama böyle diyoruz. Nefis ıslah olunduğu zaman, mutmain olduğu zaman Cenab-ı Hak onunla konuşur. Ey mutmain olan nefis, dön Allah'ına. Ya eyyetühen nefsil mutmainne irci'i ila rabbik. Allah'a dön. Ama nasıl? Radiyeten. Artık Rabbin senden razı. Rabbin senden razı. Merdiyeten, sen de ondan razı olarak. Oradan sonra fedhuli fi ibadi, kullarımın arasına gir. Er meydanına. Şimdi er meydanından bir model anlatıyorum. Er meydanına girince erleri göreceğiz şimdi. Daha bitmedi. Molla Fenari kalktı, dedi ki, cemaat, bu zat okuduğu hutbe ile devrinin gavs-ı azamı olduğunu ispatladı. Çünkü okuduğu hutbenin birini siz de anladınız, ben de anladım. Biz de anladık, alimler de anladı. Ama ikinciyi biz anladık, siz anlamadınız. Geriye kalan beşini kendi söyledi, kendi dinledi.
Ne diyor büyük gavuslardan birisi? Kul elhamdülillah der emmareden geçer. Rabbul Alemin der levvameden göçer. Errahmanirrahim der mülhimeden uçar. Maliki yevmiddin der nefs-i mutmainneye ulaşır. Demek biz tam onun arzu ettiği gibi söyleyemediğimizden buraları geçemiyoruz. İçinizde geçenler çoktur muhakkak. Geçmeyenler de buraya gelemezler zaten. Allah sayınızı artırıp feyzinizi ve ömrünüzü müjdat eylesin inşallah. Şimdi dedi ki beşini bu kendi söyledi, kendi dinledi. Hiçbirimiz anlamadık. Ve Somuncu Baba Hazretlerini medresesine davet etti. Medresede izzat ikramdan sonra dedi ki Efendi Hazretleri dört bin dirhem kazandım ilim okutarak. Alnımın teriyle onu lütfen kabul buyurun, size hediye etmek istiyoruz. Somuncu Baba Hazretleri dedi ki hocam helal mıdır bunu bize veriyorsunuz ama efendim alnımın teriyle kazandım, helaldir. Bir hizmetkarı vardı. Dedi ki evladım şuradan bir dinar al, bir parça ot al, bizim çelebinin önüne at, merkebin önüne at bakalım yiyecek mi? O da gitti, aldı geldi, merkebin önüne attı, merkep kokladı, arkasını döndü. Dedi ki hocam helal diyorsunuz, bizim merkebimiz bile yemiyor. Takva iklimine nasıl girildiğinin sinyallerinden bir tanesi. Takva iklimine nasıl girileceğinin işareti. Onun için Peygamberimiz ashab-ı kirama emretti ki İstahyu minel hakkı hakkal haya. Allah'tan ne şekilde haya etmek, müttaki olmak lazımsa öyle olun. Ayette de böyle okundu. Yoksa birkaç tane yazayım dedim. Oh, saatlerce tercümesini versek takva ayetleri bitmiyor. Onlara Cenab-ı Hakk'ın lütufları, ihsanları, müttakiler adin cennetlerine gidecekler inşallah. Rabbimiz bizleri de o cennete girenlerden eylesin. Adin cenneti, Peygamberimiz buyuruyor ki Cenab-ı Hakk'ın bir cenneti var ki ne huri var ne gılman var orada. E ne var ya Resulallah? Daimi seyri cemal var ama sekiz cennetin tamamının hazzı ve lezzeti onlara ihsan ve ikram olunacak. Kimler? Müttakiler. Döndü ashaba dedi ki biraz evvel ayeti tercüme ettiğimiz gibi Allah'tan ne şekilde haya etmek gerekiyorsa öyle haya edin. Sahabe-i kiram dediler ki galu inna nestahyi minel hakkı hakkal haya. Biz ne şekilde haya etmek, ne şekilde müttaki olmak lazımsa öyle oluyoruz. Leyse hâzâ dedi Efendimiz. Öyle değil. Böyle dil, dilin ucuyla değil. Biraz evvel saydıklarımı saydı. Gözünüz, kulağınız, diliniz, eliniz, ayağınız, en önemlisi de kalbiniz.
Vücudun dışına elbise giymesen o şeriattır olmaz. Kalbin libası ahlak-ı Muhammediyedir. Ruhun libası muhabbeti ilahidir. Şeriat-ı aliye muhabbete dönüşecek. Aşka dönüşmeyen Müslümanlıkta sıkıntı var. Ashab-ı kiram Peygamber Efendimiz'i o kadar çok seviyorlardı ki bir misalle kapatayım. Model Hazreti Ebu Bekir'in Sıddık hakkında İslam alimleri şöyle diyor. Hayrul halâiki ba'del enbiyâi alet tahkik. Peygamberlerden sonra geçmişin ve geleceğin en hayırlısı Hazreti Sıddık'tır. O da şöyle diyor bize bu yolu öğretirken. Harama düşerim korkusuyla helaldan yetmiş küsür babı terk ettik. Harama düşerim korkusuyla helaldan yetmiş küsür babı terk ettik. Bu kadar titiz ve dikkatli davranıyor. Allahu Zülcelal şefaatlarına nail eylesin. Bir gün geldi Efendimiz'e. Bununla kapatacağım. Efendimiz baktı. Dökülüyor Hazreti Sıddık. Hasta, perişan. Dedi ki bu halin nedir? Ya Resulallah çok korkuyorum dedi. Neden korkuyorsun? Allah'ı unuttum dedi. Niye unuttun? İçim, dışım, gözüm, gönlüm, dünyam, her şeyim sen oldun. Şu vücudumun her zerresi sen oldun ya Resulallah. Seni öylesine sevdim. Çünkü buyurdu ki len yu'mine ahadüküm hatta ekune ehabbe ileyhi min nefsi. Sizden biriniz beni canından ziyade sevmedikçe kamil mümin olamaz. Dedi ki yolun doğrudur, devam et. Bir müddet sonra yine geldi. Yıkılıyordu. Bu halin ne dedi Efendimiz? Dedi ki ya Resulallah korkum beni bu hale getirdi. Neye korkuyorsun? Seni unuttum dedi ya Resulallah. Her şeyim Allah oldu Celle Celaluhu. Böyle şey olur mu? Ne buyuruyor Rabbimiz? Kulum bana evvela farzlarla yaklaşır, yaklaşır, yaklaşır. Sonra farzların etrafını nafile ibadetlerle tezyin eder. Bana o kadar yaklaşır ki beni sever, ben de onu severim. Bir kulumu sevdim mi onun gören gözü olurum. İşiten kulağı, söyleyen dili, tutan eli, yürüyen ayağı olurum. Gönlü ben olurum. Mafi kalbi gayrullah işte budur. Ondan başka hiçbir şey kalmaz. Öz evladı bile kalbine giremez. Çünkü oraya Cenab-ı Hak dikkat çekiyor Kur'an-ı Kerim'de. Biz zahirini söylüyoruz hocalar ama işin batınına girince ne diyor? Evladınız, malınız, hanımlarınız sizin için fitnedir. Onlardan kendinizi koruyun. Fahderuhum. Kendinizi koruyun demek, onların tehlikesi gönle en süratli girecek, en yakın olanlar onlardır. Cenab-ı Hak'tan fazla neyi sevsen caiz değildir.
Onun için Sıddık Azam Hazretleri dedi ki her şeyim Allah oldu ya Resulallah, sizi unuttum. Efendimiz buyurdu ki evvelki bunu ikmal için lazım idi. Evvelkisi olmadan bu ikinciye ulaşılamaz. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı Mevlana Celaleddin Rumi'ye iman nedir denildi. Cevaben dedi ki iman Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı sevmektir. Hem de ölümüne sevmektir. Sevginin alameti nedir? Nedir ya Resulallah diye sorduklarımızda Ali İmran'da buyuruyor ki Estaizu billah Kul in kuntum tuhibbunallâhe fettebi'uni yuhbibkumullah ve yağfir lekum zunubekum vallahu gafurur rahim. De ki Habibim Allah'ı seviyorum diyenlere hakikaten seviyorsanız bana tabi olun. Turuku ilallah bi adedi enfasıl halaik. Allah'a giden yollar mahlukun nefesleri adedincedir ama hepsinin önü kapalıdır. Yollar kapalı. Açık olan bir tek yol var. Nedir o? İlla eseri Resulillah ve varisi Resulullah. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın izi ve o ize basa basa yürüyenlerin izi. Yüce Mevlam Habib Edibi hürmetine o izden cümlemizi ayırmasın. Şimdi takva aylarca anlatılsa bitmeyecek bir mevzu ama öyle zannediyorum, sözle anlatılacağı anlattım zannediyorum. Yüce Mevlam Habibi Edibi hürmetine takva yolundan ayırmayıp bizi de İmamül Müttakin Efendimizin bin bir isminden bir tanesi, Müttakilerin imamı Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'dir. Habibi Edibi hürmetine izinden ayırmasın. Dünyada iken mübarek yüzünü görmeyi, ahirette de kendisiyle beraber olma şerefini cümlemize lütfetsin inşallah. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.